Haziran yağmuru İskenderun'u felç etti. Hatay'ın İskenderun ilçesinde sabah saatlerinde bastıran şiddetli Haziran yağmuru kentte hayatı olumsuz yönde etkiledi. Cadde ve sokaklar yağmur suyuna teslim oldu. İskenderun'da sabah saat sekiz otuz sularında başlayan yağmur kısa sürede kentin ana caddelerini, ara sokaklarını göle çevirdi. Şiddetli yağış hazırlıksız yakalanan birçok vatandaşı da ıslattı. Kent merkezinin bazı yerlerinde yeni yapılan asfalt yollarda yağmur giderlerinin tıkalı olması ise su birikintilerinin en önemli sebebi olarak dikkat çekti. Hatsu ekipleri şehir genelinde kentin birçok yerine tıkalı giderleri açmaya çalıştı.